Merhaba öğretmenim ve arkadaşlarım. Öğretmenim, şimdi biz paralar konusunu işlediğimiz için biz böyle paralarla ilgili problemler yaptık. Öğretmenim, burası da senin için yaptım. Cannur öğretmen iki B sınıfı öğrencilerine etkinlik yapmak için bir tane ip, bir tane makas ve yirmi öğrencisine bir ev tane şeker alıyor. Cannur öğretmen kasaya kaç T L ödüyor? Şimdi öğretmenim, ben dedim ki buraya bir tane ip altı T L. Burada da görüyoruz. Bir tane makas iki T L. Bir tane şeker bir T L. Sonra bir kere sıfır, sıfır. Bir kere iki, iki. yirmi T L.
Neydi o yirmi T L olan?
yirmi T L şekerlerin parası.
Evet.
Sonra biz buraya yirmiyi yazdık. Altına altıyı yazdık. Altının altına ikiyi yazdık. Sonra topladık.
Kirazlı ve kivili pasta aldım. Fiyatları kivili pasta on T L, kirazlı pasta üç T L, tarçınlı pasta dört ve de çilekli iki T L. Hesapla bakayım bana ka-, kaç T L vermen gerekir?
On,
Nasıl hesapladın? Hesaplar mısın lütfen?
ona dört koydum. Sonra üç koydum.
Ona dört koyunca kaç buldun?
On dört, on dört,
Sonra üç koyunca kaç oldu?
on yedi, on sekiz, on dokuz.
Sonra ne yaptın?
Sonra iki koydum.
Evet, o zaman bana ne vermen, kaç T L vermen gerekir?
On dokuz.
Nasıl vereceksin on dokuzu?
On beş vereceğim. Üstüne de dört lira vereceğim.
Hadi be.
Nasıl kolumu?
Evet, kaç T L vermiş oldun? Şimdi hesapla bakayım. Şimdi say. on, beş daha.
On beş,
on altı.
on yedi, on sekiz, on dokuz.
Teşekkür ediyorum.